Gölcük kentini daha yaşanır bir hale getirmeyi amaçlayan Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi kapsamında gerçekleştirilen etkinlikler açılan fotoğraf sergisiyle devam ediyor. Gölcük Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi, Gölcük Kent Konseyi ve Gölcük Fotoğraf ve Sinema Sanatı Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği Somut Olamayan Kültür Mirası sergisi dün gerçekleştirilen açılış töreniyle sanatseverlerin ilgisine sunuldu. Kocaeli Üniversitesi Öğrenci Sosyal Tesisleri Mor Salon'da gerçekleştirilen açılış kokteyline Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sezer Şener Komsuoğlu, Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Demirci, Gölcük Belediye Başkanı Mehmet Ellibeş, Gölcük Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Tektaş, Gölcük Kent Konseyi Başkanı Metin Şentürk, Gölcük Fotoğraf ve Sinema Sanatı Derneği Başkanı Şakir Satır, Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesinde görevli öğretim görevlileri ve Gölcük Belediyesi protokolü ile öğrenciler katıldı. Dünyada ilk defa somut olmayan kültürel mirasın fotoğraf karesi ile yansıtılması özelliğini taşıyan sergi, gerçekleştirilen kurdele kesimi ve yapılan açılış konuşmaları ile başladı. Gerçekleştirilen fotoğraf sergisine ev sahipliği yapan Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sezer Şener Komsuoğlu sergi açılışında yaptığı konuşmasında Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi kapsamında birçok projeye imza attığını ama bu projelerden en önemli olanlarının sanatsal faaliyetler olduğunu belirtti.
Ama öne, en öne sanatla geçiliyor. Ne kadar yaparsanız, ne yaparsanız yapın sanatın öne geçişi bir başka türlü oluyor.
Somut Olmayan Kültür Mirası adlı fotoğraf sergisinin organizatörlüğünü yapan Gölcük Fotoğraf ve Sinema Sanatı Derneği Başkanı Şakir Satır yaptığı konuşmasında çektiğimiz fotoğraflar ile unutulmaya yüz tutmuş değerlerimizi gözler önüne serdik dedi.
Fotoğraf sanatçıları olarak çektiğimiz fotoğraflarla, düzenlediğimiz yarışmalarla ve oluşturduğumuz kıymetli bir arşivle bu değerlerin geleceğe taşınması adına önemli bir katkı verdiğimizi düşünüyorum.
Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi paydaşlarından olan Gölcük Kent Konseyi Başkanı Metin Şentürk yaptığı konuşmada gerçekleştirilen Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesinde dinamikleri motive etmek, onlara yol göstermek gibi bir hedeflerinin olduğunu söyledi.
Konsey'in arkadaşlarımın katkısı olan tüm arkadaşlarıma e, tebrik ediyorum.
Yapılan konuşmaların ardından konseptini ülkemizin somut olmayan kültür mirasının parçası olan uygulamaların oluşturduğu ve altmış fotoğraftan oluşan sergi katılımcılar tarafından incelendi. Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi kurucusu olan Gölcük Belediye Başkanı Mehmet Ellibeş, gerçekleştirilen sergi açılışı sonrası mikrofonlarımıza düşüncelerini aktardı. Ellibeş, gerçekleştirilen sergiyi vurgulayarak proje kapsamında etkinliklerin süreceğini vurguladı.
Ben inanıyorum, umut ediyorum ki Vizyon iki bin yirmi üç projesi Her safhasıyla e, sonuçları alındıkça Türkiye'ye örnek bir proje olduğunu bir kez daha ispatlayacak.
Sergi açılışı konuşmasında proje dinamiklerine yaptıkları katkıları aktaran Gölcük Kent Konseyi Başkanı Metin Şentürk, sergi açılış sonrası düşüncelerini mikrofonlarımız ile paylaştı.
E, ben çok başarılı olacağını ve Türkiye'ye rol model oluşturacak e, bir proje olduğunu düşünüyorum gerçekten.
Gerçekleştirecekleri ulusal sergi turunun startını Kocaeli Üniversitesi'nde Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi kapsamında veren Gölcük Fotoğraf ve Sinema Sanatı Derneği Başkanı Şakir Satır, mikrofonlarımıza yaptığı açıklamada fotoğraf kulübü olarak unutulmaya başlanan değerleri tekrar göz önüne serdikleri için sevinçli olduklarını söyledi.
Gölcük Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi, Gölcük Kent Konseyi ile ortaklaşa olarak bizim de derneğimizin de içinde olduğu dört kurum tarafından bu etkinlik gerçekleştirildi. Ee, güzel bir etkinlik oldu. Umarım diğer kentlerde de bu güzellikle bunları gerçekleştiririz.
Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi kapsamında yapılan sergi etkinliğine ev sahipliği yapan Kocaeli Üniversitesi adına mikrofonlarımıza açıklamalarda bulunan Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Akbulut, üniversitemizde gerçekleştirilen kültürel faaliyetlerden duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Bu etkinliğin üniversitemizde ilk olarak başlıyor olması, bir üniversite, kent konseyi, belediye işbirliği çerçevesinde gerçekleştiriliyor olması oldukça önemli. Umuyorum öğrencilerimiz bu etkinliği severek izleyecekler ve diğer üniversitelerde de paylaşacaklar.
Gölcük'ün soyut mirasını ortaya koyan eserlerden oluşan fotoğraf sergisi beş Nisan tarihine kadar hafta içi her gün on ila on dokuz saatleri arasında Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Yerleşkesi Sosyal Tesisleri Mor Salon'da ziyaret edilebilecek.